Soldan Akintola ileri çıktı Akintova'ya. Akintola karşı karşıya. Çaprazda sağına çekti. Akintola vurdurmadılar. Son anda çok kritik bir hamle. Galatasaray'ın atağı başladı. Victor Nelsson'dan kritik hamle. Kerem Aktürkoğlu sokuluyor. Galatasaray'da şimdi atak sırası. Verdi pasını Icardi'ye. Icardi'nin pası. Mertens ceza alanı. Şut pozisyonu. Soluna çekti. Vurdu. Son anda müdahale savunmada. Bir şans daha. Kaleye doğru. Son anda Gökhan. Gökhan Akkan, Barış Alper'in şutu. Kornere çeldi. Bir dakika içinde iki kalede iki pozisyon. Nelsson ileride. Orta geldi. Uzak noktaya doğru. Savunmadan açıldı. Gelişine gol! Süper gol! Süper gol Derrick Köhn! Derrick Köhn attı. Galatasaray bir sıfır önde. dokuzuncu dakika. Galatasaray kariyerinde ilk gol. Süper Lig'de Derrick Köhn. Şimdi savunma arkasına doğru Köhn sarktı ama top hızlı. Gökhan Akkan. Gözler hakemde ceza alanı dışından topa elle müdahale ettiği yönünde itirazı var Derrick Köhn'ün. Kerem Aktürkoğlu. Mertens'ten önce araya giren Emirhan oldu. Emirhan dönemedi arkadaşına. Olawoyin. Olawoyin yerde buldu kendini. Faul. İşte yaşananlar. Taha. Taha'ya baskı var. Shelvey yeniden orta alanda kazandı Mertens. Dört oyuncuyla çıktı Galatasaray. Icardi. Çaykur Rizespor savunması dönmeye çalışıyor. Zaha içeride. Zaha sıyrıldı. Açıdan aldı. Sol ayak vurdu Gökhan. İkinci hamle gol. Top ağlarda. Top ağlarda Torreira. Torreira attı. Bu sezonun ilk golü. Önce Derrick Köhn. Şimdi Lucas Torreira. Galatasaray açısından ilklerin maçı oluyor. Açısını kaybetmesine rağmen kaleyi yokladı Zaha. Gökhan'dan dönen top. Ve böyle tamamladı Torreira. Emirhan savunma arkasına bir koşu şimdi. Çaykur Rizespor fırsat yakaladı. Minçev ceza alanı içinde. Soluna çekti. Minçev. Son anda müdahale geldi. Muslera. Olawoyin araya girdi. Döndü içeriye doğru. Hakem elle müdahaleyi işaret ediyor. Serbest vuruş konuk ekibin.
Shelvey geldi. Pas açarak kullanıldı. Hoyer baktı kaleye. Hoyer sert vurdu. Süper gol. Harikulade bir gol. Casper Hoyer attı. otuz sekizinci dakika. Nefis gollerin akşamı Hoyer. Fark bire indi. Çok sert bir şut bu. Muslera onun bakışları arasında top ağlarda. üç gol, ikisi Galatasaray'dan. otuz dokuzuncu dakikadayız. Sakatlıklar var. İlk yarıda oyunun durduğu bölümler. Mertens sokuldu ceza alanı dışına. Kerem Demirbay vurdu. Oo, süper bir gol daha. Harikulade, muhteşem. Gerçekten İstanbul'da Rams Park'ta olağanüstü bir akşam yaşıyoruz. Kerem Demirbay kırkıncı dakika üç bir. Jonjo Shelvey, Akintola'nın koşusu var savunma arkasına. Akintola'ya doğru şimdi. Akintola gitti. Süratlendi. Cezalarında ikili mücadele kaybetti. Çok kritik bir hamle geldi. Kerem'in baskısı. Emirhan çevirdi. Berkan, Torreira indiriyor. Kerem Aktürkoğlu, Icardi tek toplar. Kerem Demirbay. Kerem vurdu. Bir güzel gol daha. Bir muhteşem gol daha. kırk beşinci dakika. Kerem Demirbay dört bir. İstanbul'da olağanüstü bir maç izliyoruz. Kerem Demirbay'dan beş dakika içinde iki mükemmel gol. Jonjo Shelvey kaybetmedi iki Galatasaraylı arasında. Tekrar aldı. Shelvey kaleye baktı, vurdu dışarıya. Nefis vurdu. Son anda Muslera'nın temasını belirledi hakem. Hoyer geldi. Havalandırdı içeriye doğru Kavisi. Dokunamadı. Ceza alanı içi. Shelvey çeviriyor. Barış Alper. Koner. Oyunun sakatlıklar dolayısıyla durduğu bölümler hariç nefes nefese bir ilk yarı izliyoruz gerçekten. Muammer. Taha dokunuyor. Önünde buldu Olawoyin. Olawoyin yerde. Tehlikeli bir nokta. Torreira'nın faulü. İbrahim Olawoyin ceza alanının hemen dışı. Hoyer geldi. Hoyer geldi. Vurdu, barajdan sekti ve gol oldu. Top ağlarda. Çaykur Rizespor farkı ikiye indirdi. altmış birinci dakika. Olawoyin. Son dokunuş Olawoyin. Icardi indiriyor kafayla. Zaha. Zaha'dan önce müdahale. Tehlike geçmedi. Mertens açık kayboldu. Atak devam ediyor. Zaha. Tekrar Mertens. Mertens yerde, penaltı. Penaltı kararı Mertens. altmış ikinci dakika. Kerem Demirbay geliyor. Kerem Demirbay geliyor. Vurdu, golü attı Kerem. Penaltı golü Kerem Demirbay. beş iki. Gol sahana devam ediyor İstanbul'da.
Tekrar Icardi ceza alanında. Icardi! Icardi! Icardi attı. Altıncı gol Icardi. Mauro Icardi. Savunma arkasına bir koşu. Şimdi bu pas sonrasında Muslera çıktı. Kale bomboş. Zekeriya gitti. Gidiyor, topu ağlara gönderiyor. Offside. Offside. Riva'daki V A R merkezinden gelen görüntü ve doksan dakika tamamlandı. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Galatasaray farklı kazanıyor. Galatasaray altı, Çaykur Rizespor iki, doksan dakikanın sonucu.